Değerli dostlar, sizleri selamların en güzeliyle selamlıyorum. Semavice Sohbetler faslımızda bazı şeyhlerden bahsetmiştim. Bu sohbetimizde de yine bir şeyhten bahsetmek istiyorum. Ama bu şeyhimiz şeyh gibi bir şeyh. Bu şeyh Dağistan'ın Cimri köyünde dünyaya gelmişti. İlk eğitim ve öğretimini, öğrenimini dayısından almış ve daha sonra da müstakbel kayınpederi Nakşibendi Şeyhi Cemalettin Gazi Kumuki'den almıştı. Hadis, fıkıh, kelam, tefsir gibi dini ilimleri tahsil etmişti ondan. yirmili yaşlarına geldiğinde dini ve dünyevi ilimlerde önemli bir kariyer sahibi olmuştu. on sekizinci yüzyılın sonlarında Kuzey Kafkasya Müslümanlarının Ruslara karşı başlattıkları Gazavat adı verilen bir direniş hareketi vardı. bin sekiz yüz yirmi dokuzda bu direniş hareketinin liderliğine bu şeyhimizin arkadaşı Molla Muhammed seçilince o da mücadele arkadaşının en önemli yardımcısı olmuştu. bin sekiz yüz otuz dört yılında da Avar uleması ve ileri gelenleri onu direniş hareketinin lideri yapmıştı. <clears throat> Aslında bu şeyh bin sekiz yüz otuz yılından bin sekiz yüz elli dokuz yılına kadar beraberindeki gazileriyle birlikte hep birlikte meydanlardaydı. Saldırgan Rus ordularıyla vuruştu, savaştı. Müslüman Kafkasya'yı işgal eden, köy ve şehirlerini yakan, yıkan Rus ordularına karşı ülkesini savundu bu şeyhimiz. Onlar yaktı, yıktı, öldürdü. Bu şeyhimiz de gazileriyle birlikte vatanını savundu. İşgal edilen bölgeleri tekrar aldı ve imar etti. O, kendisiyle baş edilemeyeceğini anlayan Rus çarının görüşme talebini reddetmişti.
ve Kafkasya'da Rus hakimiyetini kesinlikle tanımayacağını haykırmış, diğer yandan da Rus hükümetlerinin Dağıstan ve Çeçenistan'daki Müslümanlar arasına saçtığı çeşitli bölücü fitne ve fesat hareketlerini imha ederek birlik ve beraberliği sağlamıştı. Takvimler bin sekiz yüz otuz dokuz yılını gösteriyordu. Haziran ayı başlarıydı. otuz bin kişilik bir Rus ordusu şeyhi yok etmek için sefere çıkmıştı. Şeyh de Rusları durduramayıp Ahulgoh'a çekildi. Rus komutan on üç bin kişilik kuvvetle Ahulgoh'u kuşattı. Koca şeyh ise bin kadarı savaşçı, geri kalanı kadın, çocuk ve yaşlı dört bin kişiyle Ahulgoh'u savunmaya çalıştı. Ama sonunda ateşkes istemek zorunda kaldı. Rus komutan ise bu teklifi kabul etmek için şeyhin rehine olarak oğlunu göstermesini ve şehrin kayıtsız şartsız teslim edilmesini, bütün silahların da Ruslara, Rusların emrine verilmesini istedi. Ama şeyhimiz dört gün süren müzakerelerden, müzakerelerde ileri sürülen şartları kabul etmedi ve seksen gün süren bir direniş hareketinin sonunda Ruslara büyük kayıplar verdirdi. Sonra da yedi, yedi müridiyle beraber, taraftarıyla beraber şehri terk etti. <clears throat> Takvimler bin sekiz yüz kırk bir yılını gösteriyordu. Şeyh, bu yılın ilk yarısını Ruslara karşı düzenleyeceği saldırılar için Çeçenistan ve Dağıstan'da hazırlık yapmakla geçirdi. Öyle bir hazırlık yaptı ki, çeşitli yerlerde organize olan naipleriyle birlikte yaptığı saldırılara Ruslar karşılık veremedi. Şeyh'in ordusu <clears throat> o günkü şartlarda günde yetmiş kilometre yol kat ediyor ve işgal edilen şehirleri teslim alıyordu Ruslardan.
Rus çarı şeyhe destek verenlerin tespit edilmesini ve onların kazanılması için kırk beş bin ruble gönderdi adamlarına. Bu paranın şeyhin kayınpederi dahil olmak üzere bazı destekçilere rüşvet olarak verilmesini emretti. Ama nafileydi bu faaliyet. bin sekiz yüz kırk iki yılına girerken şeyh ve Müslümanlar Çeçenistan ve Dağıstan'ın tek hakimi olmuşlardı. Şeyhin ve ordusunun sayesinde. Ruslar dört bin asker ve on topla Andi geçidini aşmış ve şeyhin idari merkezi Dargiye, Dargiye'ye girmişti. Rusların büyük gücü karşısında savunma veya meydan savaşı yapmanın uygun olmayacağını düşünen şeyh, Dargiye'yi fazla direnmeden terk edip Çeçe, Çeçe, Çeçenistan'a çekildi ve ani baskın hareketlerine yöneldi. Şehri tehrip ve talan edip geri dönen Rus ordusuna şeyhin büyük bir darbesi oldu. Üç general, yüz doksan beş subay ve üç binden fazla asker, Rus askerini Müslüman mücahitlere Ruslar kurban verdiler. Evet, bu yiğit şeyh bin sekiz yüz kırk altı yılından bin sekiz yüz elli üç yılına kadar on dört bin cengaveriyle başlattığı sürekli mücadelelerle Kafkasya'ya sükunet getirdi. Halkına da rahat bir nefes aldırdı. Şeyh bir yandan halkını Rus saldırılarına karşı koruyor, bir yandan da Güney Kafkasya'da başlama ihtimali olan Osmanlı-Rus savaşına karşı Rusların bölgede askeri yığınak yapmasını önlüyordu. Bu düşünce ve faaliyetlerini de Osmanlı Padişahı Abdülmecid'e bir mektupla bildiriyordu ve gün geldi Şeyh Kırım Savaşı'nda askerleriyle birlikte büyük bir mücadele verdi.
Saldırıların sonu gelmiyordu. bin sekiz yüz elli altı yılından sonra Ruslar ayrı ayrı komutanları olan beş ordu ile Kafkas ülkesine, şehirlerine saldırdılar. bin sekiz yüz elli dokuzda şeyhin ikamet ettiği Dargiye'yi kuşattılar. Şeyh ailesi ve dört yüz taraftarıyla birlikte bir başka şehre çekildi. Ama Ruslar yetmiş dokuz bin askeri, askeri kuvvetle Gunib şehrini de kuşattılar. Cengaver Şeyh önce vuruşarak ölmeyi düşündü ama sonunda iki oğlu ile birlikte teslim olmaya karar verdi. Takvimler altı Eylül bin sekiz yüz elli dokuz yılını gösteriyordu. Teslim olan bu kahraman Saint Peters, Petersburg'a, ardından Kaluga'ya götürüldü ve orada Çar Alexander ile görüştürüldü. Rus çarı onun yiğitliğini takdir edercesine kucakladı onu ve saygıyla karşıladı. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında ailesiyle birlikte İstanbul'a geldi şeyhimiz. Padişahla, hükümet erkanıyla görüşmeler yaptı. Rivayet olunur ki koca şeyh atının üstünde Rus komutana doğru yürürken, teslim olurken onun bu son kararına muhalif olan bir müridi şeyhine şöyle seslendi. Şeyhim, dur da bir yüzünü göreyim, dedi. Şeyh durdu ama yüzünü dönmedi ve bir süre sonra yürümeye devam etti. Müridi ikinci defa aynı çağrıyı yaptı. Şeyhim, dur ve dön de bir yüzünü göreyim, dedi. Şeyhimiz yine durdu ve sonra tekrar yürüdü ama yüzünü dönmedi. Mürit aynı çağrıyı üçüncü defa yaptı. Şeyh de aynı hareketi tekrar ederek yoluna devam etti. Aradan zaman geçti. Sordular o büyük şeyhe. Müridiniz çağrısına cevap verdi, müridinizin çağrısına cevap verdiniz ama dönmediniz efendim. Dönmeyişinizin sebebi nedir, hikmeti nedir dediler.
Şeyh ise çok ilginç bir cevap verdi. Bizim inancımızda arkadan vurmak yoktur. Eğer dönmüş olsaydım beni göğsümden vururdu. Bizim inancımızda arkadan vurmak yoktur. Eğer dönmüş olsaydım beni göğsümden vururdu. Evet değerli dostlar, Şeyh ta o tarihlerde bu sözleri ve davranışlarıyla bizim ve bizden olmayanların karakterini ortaya koyuyordu. Biz ne söyleyeceksek insanın, dostumuzun yüzüne söyleriz. Arkasından değil. Savaşlarda eğer öldüreceksek bile yiğitçe öldürürüz, eziyet çektirerek. Kafasını, kulağını, kolunu, bacağını keserek değil. Davran bire, bire kafir sözüyle saldırının bile karşıdan gelmesini bekleriz. Söz veriyorsak sözümüzün eri oluruz, kalleşlik, ikiyüzlülük yapmayız. Velhasıl kimdi bu şeyhimiz diye bir soru soracak olursak, tarih sayfaları ondan Şeyh Şamil diye bahsediyor. O, Nakşibendi tarikatına mensup bir mürid olarak tasavvuf yolunun yolcusu oldu. Ve gün geldi, müridizm adı verilen bir ekolün şeyhi oldu. Bu müridizm adı verilen topluluk, on sekizinci yüzyılın sonlarında Kuzey Kafkasya Müslümanlarının Ruslara karşı başlattıkları tasavvufi kökenli siyasi bir topluluktu. Ve bir gün şeyhimiz Sultan Abdülaziz'e bir veda ziyaretinde bulundu. Zira şeyh bunca mücadeleden sonra hacca gitmeye karar vermişti. Günlerce yolculuktan sonra Mekke ve Medine'ye vasıl olup hac ibadetini eda etti. Ama şeyhimize tekrar İstanbul'a dönmek nasip olmadı. Can emanetini Medine'de Cenab-ı Hakk'a teslim etti. Cenaze namazı kılınıp Cennetül Baki mezarlığına defnedildi. O bir güneşti ve o güneş batarken takvimler bin sekiz yüz yetmiş bir yılını gösteriyordu. Cenab-ı Hak o şeyhe Cenab-ı Hak o şeyhe rahmetiyle muamele eylesin. Onun mekanı cennet olsun. Selam, saygı ve muhabbetlerimle kalın sağlıcakla değerli dostlar.